Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok sevindim döndüğünüzü, özlettiniz.
Ben de özledim vallahi.
Odanızda sizi bekleyen biri var. Sakine Hanım içeri almış.
Kim?
Kim olduğunu sordum ama söylemedi. Ne kadar da meraklısınız öyle dedi. Güvenliği çağıracaktım ama öyle bir tipi de yoktu.
Sermet Bey mi?
Yok canım, onu tanıyorum.
Fırat.
Seni götürüyorum. Bankayı zapt edemiyorum. Beni bypass edip olaylara el koydular. Sermet'i bitirecekler. Kan dökülecek. Bir daha seni koz olarak kullanmasına izin veremem. Şimdi gidip eşyalarını toplayalım.
Senin hiçbir yere gelmiyorum ben.
Seni niye ilgilendiriyor o çocuk bu kadar hala kızı?
Beni o çocuk değil, sen ilgilendiriyorsun dayı kızı. Dün gece evde kıyamet koptu. Nenemin yüreğine indi. Utanmıyor musun çocukla fingir demeye? Ha? Baban duysa ne olacak? Babür görmüş ikinizi. Annemin bunu yengeme yetiştireceğini biliyorsun herhalde.
Yetiştirsin. Halamın her fırsatta bize attığı aşikar. Ayrıca sen benimle uğraşma. Benimle aşık atamazsın, tamam mı? Gerizekalı.
Narin. Söylemiştim ben sana. Üzer demiştim geçen sene. Hadi ağlama sokaklarda, evine git.
Defol git buralardan. Bir gün daha kalırsan ananın ölüsünü bulacaksın burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.